Hocam bizi Kuran'dan Kur'an'la uzaklaştırıldık diyebilir miyiz? Kur'an'la uzaklaştırılmadık. Kuran'dan uzaklaştırıldık. Şimdi Allahü Teala ayette diyor ki Bakara suresi yüz elli altı ya da yedi olabilir. yüz elli sekiz mi? Yok, yüz elli dokuz, yüz altmış. yüz elli dokuz. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. İndirdiğimiz o açık belgeleri ve doğruyu gösteren ayetleri örtenler, gizleyenler. Min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb. Bu kitapta onlar insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler. Ulaike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâ'inûn. Allah onlara lanet eder. Lanet edenler de lanet ederler. Lanet edenler de lanet ederler. Yani ne demek? Yani melekler de o. Yani dışlar Cenab-ı Hak onları. Siz Allah'ın ayetlerini gizliyorsanız Allahü Teala sizi dışlar. Şimdi hepinizin bildiği konulardan olduğu için söylüyorum. Yani şimdi son birkaç gündür nelerden bahsediyoruz? Birkaç haftadır. Nelerden bahsettik? Hatırlıyor musunuz? Ta- talaktan bahsettik değil mi? Peki Kur'an-ı Kerim'de belirtilen talak İslam aleminin neresinde uygulanıyor bugün? Peki dün uygulanıyor muydu? Asırlar öncesinde var mıydı? Ya Kur'an-ı Kerim'de ol. Ben kendi hayatımdan size anlattım. Ya biz İslam hukuku bölümünden mezun olduk. Biz derste sekiz tane mezhebi kaynaklarından da okuduk. Ana kaynak, mezheplerin ana kaynaklarından okuduk. Yani Allah razı olsun hocalarımızdan. Ama bizim okuduğumuz yerlerde bunların hiçbirisi olmadığı için yıllarca onlara göre fetva verdik. Çünkü aksini bilmiyorsunuz. Sonra işte Allah nasip etti de Cenab-ı Hakk'ın vaadi haktır. Ne diyor? وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda gayret gösterenleri bizim yollarımıza yönlendiririz diyor. E şimdi böyle gayret edince Cenab-ı Hak o yolları gösterdi. Hamdolsun şimdi bulduk çok şükür. E şimdi baktık ki biz nelere fetva vermişiz. Tabi içimize yatma, yatmadığı için de o fetvayı bir tarafa çekmek için uğraşıyorduk.
Kulakları çınlasın. Geçenlerde Mustafa Karataş arkadaşımızı dinledim. Baktım ki bizim eski verdiğimiz şekilde fetva veriyor. Sonra yani bu talakla ilgili olarak. Sonra çağırdım, dedim gel, geldi yanıma sağ olsun. Gösterdim ilgili ayetleri. Ondan sonra işte hadisleri bütün kaynaklarıyla gösterdim. Ve şaşırdı. E biz de şaşırdık yani. <laughs> Onu gördüğümüz zaman. Şaşırdı. Allah Allah dedi. Daha sonra geldi, tabii ben takip edemiyorum. Sizlerden dinleyenler vardır. Daha sonra geldi dedi ki artık dedi eski fetvayı vermiyorum dedi talak konusu. Bu defa şeyi sordu. Recim konusunu sordu. Onu da ilgili ayetleri gösterince yine şaşırdı. Şimdi öyle bir şey ki ana ayetler hep gizlenmiş, üstü örtülmüş. E Allahü Teala diyor ki ben böyle ola böyle insanları dışlarım diyor. Değil mi? Peki Allah'ın dışladığı bir toplum başarılı olabilir mi? Mümkün değil. Siz Allah'ın ayetlerini gizliyorsunuz. Hem bize size şunu söyleyeyim bakın. Kur'an-ı Kerim'de gördüğüme göre size söylüyorum. Şu cemaat göreceksiniz. Biraz gayretle, dikkatle çalışın. Zaten bütün emareleri ortaya çıktı. Kısa sürede en güçlü topluluk haline geleceksiniz. Ama Allah'ın kanunu bu. Sıkıntılardan geçmeden olmuyor. İşte o sıkıntıları da dayanışmayla geçirmemiz lazım. Dayanışmayla geçirmemiz lazım ki ilerideki nimetleri de paylaşmaya hak edelim. Çünkü siz Allah'ın kitabına sarılacaksınız da Cenab-ı Hak size yardım etmeyecek. Hiç olacak şey değil. Bir de sizin hedefiniz etrafınıza adam toplamak değil. Efendim işte sizi bundan dolayı sevmiyorlar. Neden dolayı sevmiyorlar? Allah'ın ayetini okumuyor, okuduğum için mi? Aha, ben onu, onu en büyük şeref bilirim. Ben insanlar tarafından sevilmek için bir gayret içerisinde değilim ki. Allah'ın rızasını bizim için esası o. Bu dünyada onun, ahirette onun. Zaten benim kendime ait hiçbir şeyim yok ki. Haşa Allahü Teala'nın mülkünde ona nizam mı öğreteceğiz? Bir Müslümana yakışır mı bu?